Evet, Türkiye'de siyasi belirsizlik azaldı. Yani milletimiz çok güçlü bir destekle istikrardan, reformdan yana bir tavır koydu ortaya. Ve hızlı bir şekilde de hükümet programını ortaya koyduk. Hükümetimiz şimdi iş başında. Ama küresel ekonomik arka plana baktığınız zaman, küresel ekonomik görünüme baktığınız zaman tabii bir takım sıkıntılar var. Zor bir dönem. Muhtemelen bu ayın ortasında Amerikan Merkez Bankası faizleri ilk defa artıracak uzun bir süre sonra. Evet. Parasal sıkılaştırmayı çok önceden başlattı. Yani 2013'ün ortalarından itibaren bu konuşuldu ve parasal sıkılaşma aslında bir anlamda o zaman başladı. Fakat şimdi faiz artış sürecinin başlangıcındayız. Muhtemelen İngiltere Merkez Bankası da yılın ikinci çeyreğinde bunu takip eder. Yani dolayısıyla küresel olarak baktığınız zaman faizlerde bir normalleşme süreci başlayacak. Bu tabii gelişmekte olan ülkeler için iyi bir haber değil.
Evet.
Çünkü bu küresel anlamda gelişmekte olan ülkelere para akışını sınırlar.
Evet.
Hatta para akışının yönünü de değiştirebilir. Yani bizim gibi gelişmekte olan ülkelere örnek olarak söylüyorum. Yani dolar likiditesinde bir miktar sıkışma, bir miktar sıkıntılar yaşanabilir. Bu bir önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Küresel olarak ikinci bir sorun alanı da Çin.
Evet.
Çin çok uzun yıllar, yaklaşık 20-30 yıl %10 civarında bir hızla büyüdü. Şimdi büyüme %6-6,5 civarına düştü. Bu tabii ki küresel ekonomi için olumsuz bir gelişme ve emtia fiyatlarını ciddi bir şekilde etkiliyor. Çin'in önümüzdeki dönemde aslında kontrollü bir şekilde iç talebi canlandırıp yatırım, sadece yatırım ve ihracat ekseni olmaktan çıkıp daha dengeli bir modele doğru geçişi gerekiyor. Şu anda o geçişin de başındayız. Bunun yansıması nasıl? Emtia fiyatlarını bu olumsuz etkiliyor. Zaten dikkat ederseniz işte 2014'ten itibaren emtia fiyatlarında çok hızlı bir düşüş yaşandı. Bu da gelişmekte olan ekonomilerin yine dengelerini olumsuz etkiliyor. Şu anda mesela petrol ihraç eden ülkelerin hemen hemen tamamı cepten yiyor. Çünkü onların bütçelerinde öngördükleri petrol fiyatı ile bugünkü fiili petrol fiyatı arasında büyük farklar var.
Dolayısıyla basit bir rakam vereyim size. Yani Körfez ülkeleri için öngörülen 2000 diyelim ki 16-20 arası mesela fazla 450 milyar dolar civarıydı. Şimdi 200 milyar dolar açık verilecek bugünkü petrol fiyatları varsayımıyla. Ya o kadar etkili. Şimdi dolayısıyla Çin'deki bu yeniden dengelenme süreci, küresel anlamda para politikası ve faizlerin normalleşme süreci, bunlar karşı karşıya olduğumuz çok önemli sorunlardır.
Evet.
Fakat Türkiye olarak ben inanıyorum ki siyasi istikrar sayesinde, yapacağımız reformlar sayesinde Türkiye pozitif yönde ayrışacaktır. Çünkü bu ayrışma potansiyeli vardır ve ben size birkaç başlıkla rakamları paylaşayım. 2016'yı Türkiye için nasıl görüyoruz?
Evet.
Şimdi her şeyden önce 2015 yılı bütün belirsizliklere rağmen, yani iki seçime, etrafımızdaki işte ateş çemberine rağmen Türkiye 2015'i bence bu mevcut şartlar altında iyi bir performansla kapatıyor. Nasıl bir performans? Türkiye %3-3,5 arasında büyüyecek.
Evet.
Muhtemelen 3'ün biraz üzerinde bir büyüme söz konusu. Bu